Güttürdük. Sığır güttürdük.
Evet.
Oğlak güttürdük. Aç büyüdüler. İki kardeş çadırda dururlardı.
Hmm.
Ben de destekçiydim. Giderin ekmeklerini pişirin. Eşyalar sularını getirin. Evlerini süpürün.
Ama göze öğrenmişsin dünüre bayağı ekmek yaparım ben diye.
Yapar. Orada yemek yapar.
Yemek yaparım diye.
Oradan bir gün ekmek pişirmeye git, gittim vardım. Tam ekmek yiyecektik. Aldı da geç, geç o zaman ağal yok. Geç, kancıyla yozu ayırırız biz.
Hmm.
Erkek yanını çabuk yanını.
Şimdi Eylül'de mi oluyor?
Hı, şu, tam ekmek yiyeceğimiz zaman aldı da yoz getirdi, tangırladı gitti. Çeşmeye indiki durduğumuz yere geldi yukarıda. Bu ardına gidiyor. Çocuk ekmek yiyecek, üzülmüştür zar. Neyse geldi ağlıyor. Lan oğlum ne var buna ağlanacak bir şey mi var dedim. Ağla, ağlanır mı buna ağlama. Hadi ye ekmeğini.
<laughs>
Ana dedi. Abime dedi, böyle de sen pişir ekmeği dediydim dedi. Siktir et ya pişirirsin demiş. <laughs> Ha, oradan ben de dedim oğlum dedim o büyüğün dedim bak böyle o büyüğün dedim ben onu.
Evet.
Bir daha da çocuğumdan duymadım. Köpeğe yallah Kasım. Akşam evin içine o çadır yerinde o biliyor musun? Buraya odun atmasan karanlıkta odunu nerede bulacaksın?
Evet.
Bir arka odun alı gelirsin evin içine atarsın oraya kapının ağzına.
Evet.
Odun at Kasım, geçinin topalı körü Kasım'ın dal getirmesen o yiyecek orada. <laughs> Öteki bir tüvek geçinin sağlamını gidiyor da. İşte böyle onları everesiye kadar bu ikisi böyle biz de arkasında çeltek böyle olduk.
Evet.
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 Şunu da ben bayramcı havas etti de verdi ona o.
Hmm.
Ha.
Sevmiş sevmiş.
Kas, Cemil'im eskerdiydi.
Evet.
O zaman yozu şey yasak ederlerdi. Bir sene bir yerde kışlardık, bir sene bir yerde.
Hmm.
E bunun babasının kışlayacak yeri yokmuş.
Hmm.
Kalk yurttan dediler.
Biliyorum biliyorum ben.
Nereye gider bu? Dünürünün yanına gitsin demişler. Biz Garavi'yi nişanladık ya.
Evet. He.
Oraya gitti.
Bunu da bunu da alacağız.
Bu da can o zaman da okuldan ya çıkık öyle bir şey.
Tabii.
Garip bayramcıyla oturuyorlar çadırda.
Hmm.
Odunu da getirirmiş, ateşi de yakarmış, külü de edermiş, yemeği de pişirirmiş.
Bu bana gözü tutmuş galiba buna.
Ha tutmuş. E, gelirmiş çadıra güllü.
Gözü tutmuş.
Bir kızım olsa verirdim, bir kızım olsa verirdim. İşte kız büyüdü verdin bak. <laughs>
Evet. <laughs>
<laughs> Şöyle çalının başına bir şey yapmış. Mala yapmış, bulaşık yiyecek. Bayramcık ikimiz de baktık. Bu niye olur acaba? Sonra akıl ettik. Onuyla bulaşığın şeyini yürümüş.
Hmm. Şırpı gibi mi öyle şey gibi mi?
Topacık etmiş öyle bağlamış.
Ee, hmm. Püsküllerine değil mi? Püsküllerine.
Ya ya sen anlamıyorsun.
Eli, eli suya değmeyecek.
Çı İşi çırpının odunun ucuna şey bağlamış bezi, bulaşığı ona yık sürtmüş
Sünger bağlamış.
Ee,
yıkamış.
Hemen çalın kavrarsan da öyle öyle ya.
Ya ya ya.
E bayramda ben böyle gideyim mi git hadi. Orada arkadaşlar vardı üç tane.
Hmm.
Ben bayram ihtiyar gençlerin yanında ne edecek o yatarım. O giderim onlarla. Evvel yüzsük oynanırdı, oyun oynarlardı.
Evet, evet.
Yani oynar gelmişti. Öyle havas etti bunu, havas.
Hmm.
Belki o beğenmese vermezdi bunu.
Ben ben.